Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'in sizlere hayırlı olsun hediyesi. Buyurun teyze.
Allah razı olsun.
Kendisine gelen çiçekleri bize göndermişler. Bunun için çok teşekkür ederiz.
Yeni evimin ilk çiçeği Fırat Görgel Başkanımızdan geldi. Teşekkür ediyorum kendisine.
Başkanımız yeni hediye yollamış bana bak.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'in sizlere hayırlı olsun hediyesi. Allah razı olsun. Buyurun. Şöyle takdim edelim size.
Fırat Görgel Bey Başkanımız kendisine gelen çiçekleri bize göndermişler. Bunun için çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun hediyesi var. Buyurun şöyle takdim edelim.
Başkanıma teşekkür ederim. Çiçeği için, hediyesi için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Buyurun teyze.
Başkanımız yeni hediye yollamış bana bak.
Buyurun şöyle takdim edelim.
Teşekkür.
Çok çok selamımızı söyleriz kendine.
Bu güzel hediyesi için kendisine çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Allah razı olsun. Ben çiçekleri çok severim. Bu evimde de hiç çiçek yoktu. Gerçekten makbule geçti. Yeni evimin ilk çiçeği Fırat Görgel Başkanımızdan geldi. Teşekkür ediyorum kendisine.